Çocuklar, camlar büyük. Hadi siz de girişin. Daha yeni eve gidip orayı da temizleyeceğim.
Açmıyor.
Satıştadır. Sessize almıştır belki.
Bizi satıyor o, bizi. Satış falan yaptığı yok. Maymun iştahlı senin oğlun. Bu işi de salladı. Bizden kaçmak için de kapatıyor telefonunu.
Sen zahmet etmeseydin Cemre abla, ben alırdım.
Yok yok, Hüseyin abiye bir şey söyleyeceğim zaten.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Tamam, ben seni alırım havaalanında.
Civan, gelin hazır, 5 dakikaya geliyor.
Tamam aşkım.
Tamam, bekliyorum.
Tamam bir tane. Gün sayacağım artık. Nasıl dayanırım bilmiyorum haftaya kadar. Uyku yok artık bana o güne kadar Zeynep. Tamam kızım. Ben de seni öpüyorum bir tanem. Görüşürüz haftaya. Tamam. Tamam, ben seni ararım yine, tamam.
Zeynep mi geliyor?
Evet, hem de temelli.
Ya gözünüz aydın.
Çok sağ ol Cemre'cim. Burada işleriyle ilgilenen bir firma çıkmış. O da master'ını dondurmuş geliyor.
Aa, annesini ikna etti mi?
O kadarını bilmiyorum. Yani gelince konuşuruz uzun uzun.
İyi, çok sevindim.
Artık onu yalnız bırakmazsın değil mi Cemre'cim?
Ha, tabii tabii.
Sık sık görüşürüz. <laughs> Bir yerlere gideriz.
Hı hı, olur tabii. Hüseyin abi, gelin hazır. Bir 5 dakikaya geliyor fotoğraf çektirmek.
Aa, tamam tamam, biz de hazırız. Gelsin gelsin, tamam.
Senin kız yurt dışında mıydı Hüseyin abi?
Evet.
Gözün aydın abi.
Sağ ol, sağ ol.
Karnım acıktı ya.
Ay benim de çok. Ama eve gidip çorba karıştıracak bile halim yok vallahi. Şurada yiyelim mi gene?
Olur. Bir de bu akşam düğünde sabaha kadar damat karşılaması oynayacağım diyordum millete.
Aman. Onların düğününde niye oynayayım ben be? Seninkinde oynarım.
Belki önce kendininkinde oynarsın. Sen benden önce gideceksin belli.
Aman dön önüne sulu.
Şimdi designer bey kızın da geliyor İtalya'dan. Artık o diker giydirir. Sen saçını makyajını yaparsın. Hüsük de fotoğrafınızı çeker. Böyle mutlu mesut yaşarsın.
Vallahi iyi fikir. Sen de kapımızın önünde durursun. Aliye Aliye beklersin.
Aman. Ay gel bakalım şuraya. Bitti gibi herhalde.
Aa, çok güzel olmuş ama.
Ay çek ellerini bak, iz yapacaksın ha. Bütün gün cam sildi Handan Hanım.
El bezi Handan. Silecek tabii.
Yalnız nasıl çıktı kadının içinden gerçek kişiliği? Ay nasıl koydu bir anda elini beline?
Eli maşallah ondan.
Car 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 car. Aman. Allah kurtardı. Hanım ol.
Ay.
Merhabalar.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Rezervasyon yaptırsaymışız keşke.
Olur mu öyle şey Gülten Hanım, buyurun.
Ne haber?
Böyle buyurun. İyi.
Rahatsız olmayın çocuklar, afiyet olsun.
Ya olur mu Gülten teyze? Buyurun böyle.
Ay, biz oturmadan siparişimizi verelim de iki tane çorba istiyoruz önden.
Sulu yemek ne var? Nohut mu?
Evet, çok güzel.
Nohut pilav istiyorum. Bir de.
Ha, bir de ben zeytinyağlı tabağı.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz? Afiyet olsun.
Sağ olun. Ne yapalım? Kapadık tezgah geldik karnımızı doyuruyoruz.
İyi.
Nasılsın Gülten teyze?
Sağ ol, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hüseyin abi az bekleteceğim seni.
Olsun, ben beklerim.
Herkes bir de olsun. Hay Allah. Ayakta kaldım.
Cemre.
Hüseyin abi.
Gel gel abi böyle buyur.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Aşk olsun ne rahatsızlığı abi buyur.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Abi etli nohutu tavsiye ediyorum. 10 numara 5 yıldız.
Ben söyledim.
Gözünüz aydın, Zeynep geliyormuş.
Ya evet, kısmetse haftaya.
Çok güzel.
Şaka.
Temelli geliyormuş, öyle diyor Cemre.
Hüseyin abi sen ne yersin?
Ben bir çorba söyleyeceğim ama...
Bir bakın isterseniz, çok güzel şeyler var.
Ya öyle mi?
Evvelsi yaz mı görmüştük en son? Bayağı da uzun kalmıştı.
Ya evet.
Çok güzel vakit geçirmiştik.
Sana sınıştı ama kız sana yüz vermemişti.
Bana.
Efendim, ne dedin?
Zeynep'i konuşuyoruz.
Ha.
Sen, ben, Kuzey, Güney bayağı güzel vakit geçirmiştik değil mi? Adaya falan gitmiştik.
Atma bir kere, Kuzey yoktu o zaman.
Ha doğru ya. Onlar hiç tanışmadı.
Abi tatlı yer misin?
Yok şu an diyete girdim Ercan. James, bu kez bana yapacaksın Zeynep'i değil mi?
Yok ya.
Ya lütfen.
Ben de zeytinyağlı tabağı söyledim.
İyi ettiniz.
James lütfen.
Ya kendi işini kendin gör.
Turşu yer misin Hüseyin abi? Çok güzel. Yakar şimdi turşu, su da koyayım ben sana. Buyur abi.
Sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Bu sefer tamamen kapalı.
Atilla Sinaner'e haber vereceksin de ne olacak? Gidip elini mi tutacak?
Gitsin gitsin, abisini yalnız bırakmasın. Hem yarın öbür gün belki akraba olacağız o aileyle.
Olacağız. Atilla Sinaner ölürse oğlunu kim kollayacak?
Bağırma sokağın ortasında. Hem Allah korusun. Banu'yla da ilişkileri gayet iyi gidiyor.
Kim bu?
Sana ne? Yürü.
Yine o Ferhat'ın adamlarından biri olabilir. Hani Kuzey'le Cemre'nin peşine takılmışlardı. Dur Sami gitme.
Birader. Kime bakmıştın?
Ben eve bakmıştım.
Bakma. Bakma, yürü git işine.
Sami gel. Çekme şunu üstümüze. Kimi arıyorsun?
Benim de içime kurt düşürdün şimdi. Ya bu telefon açılmayacaksa niye taşınıyor ki anlamadım. Kuzey. Kuzey beni ara hemen. Derhal. Yürü.
Yarasın abi.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Buyurun bırakalım sizi.
Yok biz yürüyeceğiz.
Ha, anca azmederiz diyorsunuz.
Onu sen diyorsun, biz hava alacağız.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar.
Sen buyur abi.
Yok sağ ol, ben de yürüyeceğim.
Eyvallah. Cemre, dediğim gibi. Sana güveniyorum.
Ay Allah'ım ya.
Dediği gibi olan neymiş bunun?
Ay deli bu ya.
İşliyor mu seni Güney konusunda bana bak.
Ay yok artık anne.
Hayır ona mı kalmış?
Yok öyle bir şey.
Hava da soğudu.
Evet. Biz buradan ayrılıyoruz. Afiyet olsun size. Hayırlı akşamlar.
Ben de size eşlik etseydim eve kadar.
Hiç gerek yok. Hiç zahmet etmeyin. Allah rahatlık versin.
Peki sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Adamı armut gibi yolun ortasında bıraktın anne.
Sen söyle bakayım ne diyordu Ali? Ha? Fıkır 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 ne kaynattınız masada?
Ay aman ne diyecek? Zeynep'i bana ayarlasana diyor. Ben de karışmam dedim.
<laughs> Ay Zeynep Ali'ye mi bakar Allah aşkına?
Aa.
Tövbeler olsun bu da kendini ne sanıyorsa.